Şimdi arkadaşlar merhaba. Ben ismim Bulut. Ee, ben sizin için bir deney yapacağım. İsmi Gö Köpüklü Gökkuşağı.
Evet, malzemelerimiz
Gıda boyamız var. Gıda boyası, kaşık, bardak, tepsi ve karbonat ve karışık sirke ve bu boyamızı alıyoruz.
sirke. Bir de evet, bardağımızın içine bir de sıvı deterjan koyduk. Bulaşık deterjanı. Şöyle sık bakalım. Yavaş, dikkat et.
Çok eğlenceli.
Dur yavaş. Tamam, bu kadar yeterli sanki. Tamam Bulut, yeterli.
Tamam. Ben de bir de kırmızı.
Sıkman gerekiyor. Yavaş yavaş. Yavaş anneciğim. Biraz yardımcı olayım mı ben?
Hop.
Dur bakalım.
Hı hı. Oh.
Evet.
Birazcık daha.
Şimdi hangi rengi yapalım? Turuncu. Yavaş, dikkat et. Bak şuradan bastırsan olacak. Şöyle.
He tamam.
Şu aradan. Birazcık sertmiş bu. <laughs> Dur ben yardımcı olayım.
<laughs>
Çok sert. Bir dakika anneciğim.
Sıra sende.
Oo, bu sıkılmıyor.
O ben de seninki de sıkayım.
Bu olmuştur herhalde diye düşünüyorum.
Oh.
<gasps> Hop, iyi misin?
Ee,
Yavaş. <laughs> Tamam, olabilir. Dur. Çıkaralım.
deterjanın içine neyse ki boya girmiş.
Tamam, bu kadar yeterli. Dur dur dur, tamam.
Tamam. Sonra birazcık da sarı.
Yavaş, dikkat et. Tamam, bu da yeterli bence.
Sonra biraz da
Biraz da mor. Yavaş. Bu da mı sıkılmıyor? Hı. Tamam, yeterli, yeterli, yeterli. Evet.
bir, iki, üç. Şimdi karbonat.
Şimdi bir dakika, bir dakika bekle.
Birazcık karbonat.
Şimdi bir kaşık karbonat koyacağız. Bir tatlı kaşığı.
Hı hı.
Bir dakika, ben alayım sana vereyim istersen.
Tamam. <laughs>
Şöyle beraber yapalım mı? Ne dersin?
Olur.
Evet.
Karbonat.
Sen karıştır istersen, ben karbonatı ekleyeyim. Sen bunu karıştırmaya başla.
Baksana nasıl karışıyor. Ne güzel. <laughs>
Karıştır güzelce.
Karıştırıyorum, karıştırıyorum. Karıştırdım.
Daha karıştır. Çok karıştıracağız. Benim ellerim de bu arada boya oldu hep açarken.
Oldu bu.
Dur dur. E, diğer kaşığa sokma. Önce turuncuyu güzelce karıştır.
Bu turuncu değil, kırmızı.
Sonra kırmızı mı o? Aa, turuncu sandım, pardon.
Seninki turuncu.
Bir tane de benim.
Evet, güzel güzel karıştır bakalım.
Karıştırıyorum, karıştırıyorum.
Ben de burada yeşili karıştırayım.
Benim bununki oldu. Bu
Karıştırdın mı? Şimdi başka bir kaşık al. Kırmızıya geç.
öbürü turuncuydu. Şimdi kırmızı. Sen de turuncuya geç hadi.
Evet, ben yeşili karıştırdım.
Ben ama öndeyim senden.
Şimdi sarıya geçeceğim.
Benimki oldu yine.
Karıştırdın mı güzelce?
Hı hı. Yine bir kaşık.
O zaman başka bir kaşık.
Blue.
Şimdi mavi.
Hmm, seninki çok az.
<laughs>
Mor. Ben öndeyim senden, kazandım.
Bu da kalsın.
Baksana ne güzel.
Güzelce karıştır anneciğim.
Bak.
Bol bol karıştır. Bu hangi renk peki? Şimdi renklerimizi say istersen bir.
Mor.
Hangi renkler koyduk?
Turuncu, yeşil, kırmızı, sarı, mor ve mavi. Mavi de bitti.
Evet. Şimdi ben bir seninkileri kontrol edeyim. Olmuş mu bakalım. Hmm, çok güzel karıştırmışsın.
Tam güzel karıştıramamışım.
Kırmızıya da bakalım. Yo, bu da çok güzel. Evet. Ve bu da.
Bu da bir.
Şimdi bunları şöyle
Şu peçete, bir tane peçete alayım.
çıkartacağız.
Peçete.
Evet, peçetemizin üstüne koyabiliriz.
Peçete, peçete geldi. Peçete.
Şöyle yapalım.
Peçete.
Kırmızıyı da
Güzel kırmızı tepsi üstüne düşecek ama. Değil mi?
tepsiye kadar taşar mı sence?
Taşar bence. Bu kadar karıştıramamışsın. Ben de senin köyü kontrol edeyim. Bu çok güzel değil.
Evet bakalım. <laughs> Birazcık karıştır o zaman sen.
Heh, bu çok güzel olmamış.
Oldu mu?
Çok güzel olmamış da.
Tamam, sarıya da bak.
Bu çok güzel olmamış anne bu da.
Tamam, sen bana yardımcı ol, karıştır güzelce.
Bu ne yapış yapış.
<laughs> Tamam mı?
Tamam. Öbürü tam güzel olmamış yeşilde. Ama çok güzel güzelmiş o, o yüzden. Ama hala beğenmedim.
Güzel mi olmuş o? Tamam. Şimdi bakalım sirkeyi dökeceğiz.
Ne olacak?
Ne olacak? Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım. Ben koyabilir miyim?
Dur ben kapağını açayım senin için.
Ben açabilirim.
Dikkat et.
Şunu açtım.
Bir dakika.
Döküyoruz. Döküyoruz.
İstersen birlikte dökelim.
Dökelim. Oh, ne oluyor?
Wow, tamam.
Ay!
<laughs> Çok güzel.
Ne oluyor? Değil mi? Ne oluyor da.
Wow, Bulut.
Kırmızı nasıl taş?
<laughs> Çok güzel.
Benim de elim boya oldu.
Evet. Aa, mavi de geliyor.
Ben sarı yaptım. Ben senin gibi.
Dur dikkat et. Tam bu kadar yeter zaten çok köpürüyor. <laughs>
Renkli gökkuşağı oldu tam.
Dur dikkatli olalım.
Rengi de ya daha sanki.
Tamam.
Baksana sarı taş.
Ay dikkat et. <laughs>
Baksana sarı da oluyor.
Bak bakalım nasıl oldu.
Çok güzel oynayalım mı?
<laughs> Oynayabilirsin. Bak içine sok bakalım. Ay çok güzel görünüyor Bulut.
Baksana.
Birazdan taşıyacak burası. <laughs> Harika oldu.
Baksana gökkuşağı gibi oldu elim.
Biz sirkeyi biraz fazla koyduk sanırım. Hadi oyna sonra temizleriz elini. Görüşürüz arkadaşlara.
Görüşürüz. Üç. Şimdi arkadaşlar merhaba. Bakın onunla çok oynadığım için elim Hulk oldu. Benim gibi çok oynayın siz de. Eliniz böyle olsun. Çok seviniriz. Çok beğenirsiniz. İki günde geçmeyecek bu. Çok bir gün yıkacağız, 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 bir, bir gün geçecek.
Böyle göster bakalım.
Bakın.
Bulut'un elleri böyle yemyeşil kaldı. Değil mi?
<laughs> Anneminki de renkli.
Evet, benimkinde de böyle <laughs> kaldı.
Hayır.
Hulk gibi olduk biz.